Merhaba, Başak Aktürk ben, PepsiCo E-Ticaret Direktörüyüm. 2024'te ve ilerleyen zamanda e-ticaretteki en büyük gelişmeler ve en kritik oyun alanları birincisi yapay zeka. Yapay zekayı hem operasyonel anlamda talep planlamadan lojistiğe ve aynı zamanda da her türlü pazarlama yatırımındaki kişiselleştirme üstüne kullanmak en kritik yetkinliklerden bir tanesi olacak. Bir diğeri de Retail Media Network dediğimiz perakende medya network'ünün geçtiğimiz yıllarda gelişmesi ve daha da gelişmesiyle birlikte medya yatırımlarının Retail Media Network'e kayması. Bu iki konu birlikte birleştiği zaman zaten tüketiciye de daha odaklı, daha alakalı ve satışa dönüş odaklı bir alan tanıyacak. E-ticarette PepsiCo'nun da yatırımları tamamen bu yönde ilerliyor olacak.